Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güzel, bilgilendirici e, ve sizlere mutlu edici bilgilerle karşınızdayız. Önemlidir. Serdar'ın kanalında da bu bilgiler var. Videosu atıldı. Bilgileri de buradan aktarmış olacağız. Öncelikle biliyorsunuz belli bir süre video atamadım Covid'den dolayı. Allah'a şükür atlattık. Videolarımız hızlı bir şekilde gelmeye devam edecek. Hacım, e, ben mi anlatayım?
İstersen sen anlat. İlk önce kadro ile ilgili olanlar, unuttuklarını ben söyleyeyim.
Tamam, ben alayım o zaman. Arkadaşlar iki tane kampanyamız var. İki kampanyamız var. Birincisi e, like'tan bağımsız elinizdeki mobil kadrolardan elinizde kullanmadığınız ikinci kadronuz olarak ana kadronuzun dışında kullanmadığınız ikon kadroları bizlere hediye edebilirsiniz. Ee, Serdar kanalında söyledi, ben de söyleyeyim. Biz bu kadroları Serdar satışa çıkarıyoruz. Satıldığı zaman sizlere çekilişler için bütçe çıkarmış oluyoruz. Ve sizlere bir fayda sağlamaya çalışıyoruz. Ee, örnek veriyorum, Serdar'ın ana kadrosunda otuz ikonu vardır. Ama bir tane de yan hesabında yedi ikonlu bir tane kadrosu vardır. O yedi ikonlu kadrosunu bize verdiğinde Serdar'ın çekilişte yedi tane Serdar Coşar adında çekilişte çıkma ihtimali olan şansı olmuş olacak. Gitti oradan bir tane Ahmet Mehmet diye bir arkadaşımız. Kendi kırk ikonlu bir kadrosu vardır. Yedekte on iki ikonlu kadrosu vardır. on iki tane Ahmet Mehmet adında çekiliş hakkı olmuş olacak. Yine pazartesi başlayacak Serdar bu da. E, dört Ekim pazartesi günü başlayacak. Bize kadrolarınızı pes yani seksen sekiz ve Serdar Coşar Instagram adresinden ulaştırabilirsiniz. E, şöyle düşünün. Bunun karşında ne olacak peki? Bir iki tane almış olduğumuz kadro var. otuz ikon ve kırk ikon üzeri. Daha da almaya devam edeceğiz. Yani amaç şu. Sizin yedek hesabınızı bizlere vererek kendi ana hesabınızdan daha kaliteli, daha iyi bir mobil kadrosuyla iki bin yirmi ikiye giriş yapabilirsiniz. Ee, tabii.
Küçük bir hatırlatma yapayım mı? Çünkü kafalarda soru işareti kalabilir. E, otuz kırk tane ikonla hesap almak kolay değil ekonomik anlamda. Aslında bizim e, buradaki amacımız, kar amacımız para kazanmak değil. Aslında bizim kazandığımız ve bütçemize aldığımız parayı tekrardan size ver-, veriyoruz. Bizim burada amacımız kanallarımızın yükselmesi. Tek bir hedefimiz bu. Yani izlenmemiz artsın ve izlenilsin.
Aynen öyle.
Onun dışında e, bütün kazandığımız kadrolardaki satıştaki e, bütün sattığımız kadroların parasını iki hesaba verdik zaten. Yani ben kendi hesabı, ben daha ana hesabıma hesapta iyi bir coin ya da vesaire hesap alacaktım. Alamadım yani. Ben hala hesabım yok benim. Kendi normal hesabım var. Kendim almadım, size aldım yani. Sizlere hediye edelim diye. E, o yüzden desteğiniz önemli.
Arkadaşlar <coughs> on yedi kişi, bu arada bazen öksürüyorum. Covid'den kalma öksürük var.
Ben ağlıyorum sanıyorum.
Kusura bakmayın. on yedi tane kadro geldi diyelim.
E, çekiliş hakkı olarak on yedi kişiden bir kişiye çıkma ihtimali var. Yani burada hani coin çekilişi yapıyoruz, ona da geleceğiz, o da devam edecek. yüz elli kişi içinden çekiliş oluyordu. Burada şansınız daha fazla. Zaten e, hediye edecek kadronun da görselini paylaşırız. Topluluk kısımlarından atarız, videosunu yaparız, bilemiyorum. Ama e, kullanmadığın kadro köşede duruyorsa kendi ana kadrondan daha iyi bir kadroya sahip olabilirsin. Ama sen söylemiştin videoda, şimdi aklıma geldi, unutmayalım. Minimum beş ikon olması lazım.
Evet.
Bir ikonlu bir kardeşimiz girip de e, burada hani biz oradan bir bütçe elde edeceğimiz için bize bir faydası olmayacaktır Serdar. Şu açıdan faydası olmayacaktır. Hem de şöyle bir adaletsizlik olmaması açısından. Serdar gider on beş ikonlu hesabını verir. kırk ikonlu hesap kazanabilmek için. Ama bir ikonlu hediye Messi'li bir kadroya o çekilişin çıkması biraz beni vicdan olarak rahatsız eder herhalde.
Ki çıkar mı? Çıkabilme ihtimali var o yüzden.
Çıkabilir. Bilmiyorum doğru açıkladım mı?
Evet.
Ee, ama o yüzden hani e, onu baştan söyleyelim. Dediğim gibi ilk olayımız bu. dört Ekim Pazartesi. Ama siz pazartesi beklemeden erkenden kadroyu Instagram adreslerimize gönderebilirsiniz. Biz onu pazartesinden sonra işleme koymuş oluruz. Onu da söyleyelim. İkincisi arkadaşlar, ben sekiz bin beş yüz aboneli bir kanalım. Serdar yetmiş beş bin. Bizden daha yüksek kanallar var. Ama bizim kadar, yani övmek için söylemiyorum Serdar ama hani bir şeyler kazanıp takipçilerini de bir takipçi olarak görmeyip aile bireylerinden biri olarak görüp, çünkü biz sizler sayesinde bir yerlere geliyoruz, para kazanıyoruz. Sizlere de bir şeyler yapıp mutlu etmeye çalışıyoruz. E, coin çekilişi yapıyoruz. Serdar çekiliş yaptıktan sonra akşamını daha geçmemiştir. Topluluk kısmından dekont paylaşıyor. Kime gittiğini. Kendi videosunda da açıkladı Serdar. Bir iki tane çekilişin dekontunu paylaşmadık. Bir tane küçük kardeşimiz kazandı. Babasının I B A N numarasını vermiş. I B A N numarası Serdar paylaştığında tam olarak kapanmadığı için biraz sorun yaşadık. Adam siz bizim I B A N, benim I B A N numaramı nasıl paylaşabilirsiniz, ifşa edebilirsiniz tarzında. Bazı kişiler paylaşılmasını istemediği için paylaşmıyoruz. Hani oradan da bir şey çıkarmasın bazı kötü niyetli insanlar. Olay şu arkadaşlar. Pazartesi başlıyordu. Salı bitiyordu. Salıdan çarşamba günü, yani bitiyordu derken yorum yapma hakkınız vardı, like yorumu. Çarşamba günü geçtiğinde pazartesi yapılan e, yorumlar sayılıp çarşamba yapan adam kabul görmüyordu. Ama artık sistem değişiyor. Şöyle değişiyor. Lütfen iyi dinleyin, anlamadığınız yeri geri sarın. Gayet açıklayıcı anlatıyoruz. Altına lütfen abi nasıldı diye yazmayın. Tek tek açıklamamız zor. Bakın buradan anlatıyoruz. Arkadaşlar pazartesi yine başlayacak. Bu da dört Ekim'de başlıyor. Devam edecek. Bununla ilgili intro yapacağız zaten videolarda ve açıklama kısmında bütün detaylar yazıyor olacak. Okuyabilirsiniz. Cumartesi akşamına kadar. Pazartesi başlayacak. O haftanın cumartesi akşamına kadar, tekrar ediyorum. PES Türkiye kanalında atılan Bir videoya bin beş yüz like ve pes yani kanalında atılan bir videoya bin like geldiğinde, pazartesiden cumartesiye kadar diyorum. Bakın tekrar altını çiziyorum. Bir tane bin elli coin çekilişi otomatikman kazanılmış olacak. Serdar'a beş tane videosunu o hafta içerisinde bin beş yüz like geldi. Bana iki tane bin like geldi. iki tane bin elli coin çekilişi olacak. Çünkü iki kanalda eşit miktarda o hedefi tamamlamamız gerekiyor. Ee, bunun da zaten coin çekilişlerini bu sizin elinizdedir. Bana yedi tane videoma bin like atarsınız ki ben zaten günde maksimum iki video atan bir, e, biriyim. Belki bir video atacağım. Belki yeri gelecek video atamadığım zamanlar olacak. Ama bir hafta içerisinde on tane coin çekilişi yaratmak sizin elinizde. Zor bir şey değil bu. Biz size fayda sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden o videoya girip de bir like atmak çok zor değil arkadaşlar. Ee, sizden ricamız budur. Lütfen bildirimleri açın. Bu önemli. Ee, pazartesideki videoya üç yüz like var bunda. Boş ver atmayın, bu olmaz demeyin. O video YouTube tarafından önerildiğinde bir bakmışsınız Perşembe iki bin like olmuş. Kotayı doldurmuş. Siz altına is-, e, kaçıncı like attığınızı yazmamışsınızdır. Sonra ben niye çekilişte yokum demeyin lütfen. O yüzden videolara kaçıncı like attığınız noktalama işareti koymadan yazmanız önemli. İyi açıkladım herhalde.
Evet.
Ee, var mı eklemek istediğin, aklına takılan bir ya da eksik kaldığın bir nokta?
Şu an için yok tabii ki, şu anki kampanyalar bu şekilde. Yarın bir gün e, olumlu bir fikir verilebilir bize, şöyle yapılsa vesaire diye. Açıkçası geçtiğimiz e, kampanyalarda çok fazla kişi katılıyor ve bir kişi kazanıyor diye şikayetçilerdi. O yüzden bunu revize ettik ve şu anda ucu açık bir şey. Yani yedi tane birden eğer iki kanalda bin beş yüz ve bin like toplanılsa yedi tane bin elli coin haftada vereceğiz.
Sizin elinize bıraktık bunu.
Ee, tabii ki de biz bütçemizi ayarlamak için sizden kadro hediyeleri alıyoruz. Kadro hediyelerini satıyoruz ve onların parasını da size kadro alıp çok daha iyi bir kadro. Yani ben açık söyleyeyim, bir kanalda e, yedi tane ikonu oldu ki yirmi tane ikonu olan bir hesabım olsa yedi ikonu olan bir yedek hesabıma girmem. Yani mantıken.
Aynen öyle.
O yedi ikonu verip yani kalkıp otuz kırk ikonlu bir, şu an otuz kırk ikonlu kusura bakma ben yedi yüz liraya aldım bir tanesini.
Yani kullanmıyorsunuzdur. Tabii canım.
Yani ucuz paraya vermiyorlar o yüzden. Ama bu arada şunu da söyleyeyim. E, satmak isteyenler hani otuz kırk ikonu falan olup hani bizim size vereceğimiz, hediye edeceğimiz kadrolara da ihtiyacımız var. Satın da alıyoruz. Bu tarz satın almak isteyen şeyler de e, bize söyleyebilirler yani.
Ki çekilişlerde kullanmak adına. Aynen. İyi kadronuz varsa.
E, alabiliriz evet.
Arkadaşlar durum bu. Ee, yirmi güne yakın, yirmi beş güne yakın video atamadım. Ee, ama inşallah daha hızlı bir şekilde gelmiş olacağız. Sağlıktan önemli hiçbir şey yok bu hayatta. O yüzden, e, destek olan herkese teşekkür ederim. Mesaj atan bir yorum gördüm Serdar. Ramazan'dı galiba. Ramazan Ee, Çavul mu Cavul mu bir tane takipçimiz var.
Hmm, evet. O bayağıdır takipçimiz.
Abi dedi, seni rahatsız etmek istemediğim için Instagram'dan ne zaman aktif olup olduğum adına baktım. Hani bir sorun var mı yok mu oradan anlamaya çalıştım dedi. Çok duygulandım. Çok teşekkür ederim. Bazı arkadaşlar da herhalde menfaat düşünüp abonelikten çıkmış. Canları sağ olsun. Ee, ama e, bizi gerçekten seven, bizi bir abisi olarak gören, bizi her zaman destekleyen insanlara ihtiyacımız var. Menfaati için bizi takip eden insanlara ihtiyacımız yok. Onu da baştan hatta sonunda söylemiş olayım. Durum budur arkadaşlar. Tekrar edelim. Serdar'ın bir videosuna bin beş yüz like, PES Türkiye kanalına, PES yani kanalında da bir videoya bin like gelince ikisi bir pakettir. Unutmayın. üç tane bin beş yüz like gelir bir hafta içerisinde. Cumartesi sondur. bin dört yüz like'ı vardır. Pazar günü bin beş yüz olmuştur. Sayılmıyor. Bunun da bir şartı var. Sonuçta biz de ona göre hareket edeceğiz. Ama Serdar'a beş tane, bana beş tane yaparsanız bin like, bin beş yüz like, beş tane bin elli coin çekilişi pazar günü Serdar'ın kanalında yayınlanmış olur. Olay bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Desteğinizi bizden esirgemeyin. Biz yükseldikçe sizlere daha fazla fayda sağlayacağımızın şimdiden sözünü veriyoruz. Bizi zaten tanıyan tanıyor, bilen biliyor. Ee, aksini düşünen de zaten bizi takip etmesine gerek yok. Ee, böyle olumsuz yorumlar yazıp da kimsenin de canını sıkmayın. Ee, çünkü ben gördüğüm zaman direkt muhabbete girmeden engelliyorum Serdar. Çünkü benim biliyorsun orada yazıyor. Daha önce kanalda kaç tane like, kalp almış, kaç tane yorum olmuş. Adam gitmiş bir fake hesap açmış. Nereden geldiği belli değil. Olumsuz bir yorum yapıyor. Hiç uğraşmıyorum, canımı sıkmıyorum. Direkt engelliyorum. Ee, sen de öyle yap diye öneriyorum kardeşim. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bizi desteklemeyi unutmayın.